Her Şeyi Bilen Adam kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle eski usul nane likörü yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 1 litrelik bir kavanoza ihtiyacınız var. 4 su bardağı kadar toz şeker, etil alkol ve 2 demet de taze nane. Taze nanelerinizi yıkıyorsunuz ve saplarından yapraklarını kavanozunuza ayırıyorsunuz. İlk demeti ayırdıktan sonra üstüne bir miktar toz şeker koyacağız. Hemen hemen bir su bardağı kadar. Sonra ikinci demeti de üstüne ayıklayıp şekerini tamamen üstüne boşaltacağız. İkinci demeti de ayıkladıktan sonra kalan toz şekerimin hepsini nane yapraklarının üzerine gönderiyorum. Şu anda 1 kiloluk kavanozumun yarısı tamamen doldu. Yani 500 gramlık kısmı doldu. Bunun üzerine 500 gram kadar da, yani 500 mililitre kadar da önceden karbon filtreden filtrelediğim etil alkolümü geçireceğim. Sonra ağzını sıkıcana kapatıyorsunuz ve çalkalıyoruz.
İçerisine etil alkolü ilave ettiğiniz zaman yaprakların üzerine kadar çıkıyor. Tamamen ağzına kadar dolmuyor. Tamamen ağzına kadar doldurursanız 650 mililitre etil alkol koymuş olursunuz. Bu da alkol derecesini çok yüksek bir hale getirir. Çünkü yapacağımız karışım bundan bir hafta sonra içerisine su ilavesi yapacağız ve seyreltmesini uygulayacağız. Yapacağımız likörün alkol derecesi %46 ile 48 derece arasında olacak. Biz öncesinden filtre ettiğimiz için %98'lik alkolümüz filtreleme işlemimizin sonunda %96'lığa kadar düştü. Şimdi nane yaprakları ve şeker içerisinde alkole lezzetini verecek ve rengi yeşil olmaya başlayacak. Nane yapraklarını özellikle cinsine göre kontrol etmeniz lazım. Şu anda benim kullanmış olduğum nane yaprakları bahçe nanesi olaraktan satın aldım. Bunların maksimum ve maksimum 3 ila 6 gün içerisinde rengini vermesi gerekiyor. Biraz daha fazla kalırsa bu sefer rengi haki yeşil kıvamlarına gelecek ve o tatlı yeşil kıvamını kaybedecek, tadında bir değişim yaratacak. Biz buna izin vermemek için her gün çalkalama yapacağız ve çalkaladığımız zaman içerisindeki alkolün renginin ne kadar yeşilleştiğine bakacağız. Evet, 5. günün ardından likörüm istediğim gibi hafiften bir yeşil rengi alkolüme verdi. Şimdi bu noktada ne yapacağız? Alkolümü bir şişe ya da sürahinin içerisine alacağım. İçerisinden süzeceğim bunu. Bunun için süzgeç de kullanabilirsiniz ya da kapağını şöyle benim gibi yan tutup da aktarmanız mümkün. Şimdi dibinde hala şeker parçalarım var. Bunu eritmek için su takviyesi yapacağım. Daha öncesinden ben içerisine koyacağım su miktarı olan 450 mililitre suyumu kaynattım. Şimdi kavanozuma yarım yarım ekleyip çalkalayacağım ve şekeri eritip likörüm içerisine ilave edeceğim.
Ve erittiğim şekeri likör karışımıma tekrardan geri gönderiyorum. Ve bunu bir kere daha tekrarlayacağım. Böylelikle hem nanenin son aromasını ve içerisindeki kalan alkolle şekeri de ziyan etmemiş oldum. En son sürahime aktardıktan sonra da şöyle bir karıştırıcı yardımıyla iyicene karışmasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi rengi çok tatlı bir yeşil oldu. Kokusu çok yoğun bir şekilde taze nanenin kokusu geliyor. Bu noktadan sonra size önerim benim gibi sürahiye koymayın. Ben rahat görmeniz ve benim daha rahat çalışmam için sürahide hazırladım. Güzel bir ağzı kapanan şişenin içerisine kapatıp likörünüzü en az 15, en fazla da 3 ay boyunca güneş almayan bir yerde dinlenmeye bırakın. Böylelikle nane likörünün lezzeti daha da ön plana çıkacak, daha da oturaklı ve güzel bir likörünüz olacak. Bu haliyle de tüketebiliriz. Hatta şu anda ben bir tadım yapacağım. O kadar güzel ki bu kadar basit bir uygulamayla böyle güzel bir likör elde etmek bence çok başarılı bir şey. Dışarıdan aldığınız likörler gibi içerisinde boyar maddeler yok. Bu yüzden hafif açık renkli bir yeşil renge sahip bir likörünüz oluyor. Öncesinden kurduğum, hazırladığım likörlerim de var. Ben o likörlerimde biraz daha lezzetinin ve yoğunluğunun fazla olması için içerisine nane şurubu da ekledim. Onu da bu şişemde muhafaza ediyorum. Yaklaşık bir 8 ay önce yaptığım bir likör. Buna nane şurubu eklediğim için biraz daha rengi koyu ve daha doygun gözükmeye başladı. Arasındaki de fark bu. Tat olaraktan da fark olaraktan eklediğim nane şurubundan dolayı bir tık daha tatlı.
Hiçbir şekilde değişik bir nane haricinde bir lezzet gelmiyor. Şurubun da özelliği zaten taze nane kullanaraktan yapılmış olan pastacılık malzemelerinde ve içecek kokteyllerinde kullanılabilen bir şurup. Onu da size göstereyim. Repo, Fo ya da Moni'nin de olabilir. Bende Moni'nin var. Şu tarz nane şurubu. Bunu içeceklerde, alkollü alkolsüz içeceklerde, kokteyl yapımlarında, pasta malzemeleri içerisinde, işte keklerde, kremalarda da kullanabiliyorlar. Aynı zamanda alkolle karıştırdığınız zaman da çok hızlı bir şekilde likör de elde ediyorsunuz. Size bugün geleneksel olan likör tarifimi verdim. Bunun lezzetini çok daha fazla beğeneceğinize eminim. Size ayrıyeten şuruplarla yapılan hızlı likörler, yani barların kullandığı, sadece votka ile karışaraktan hazırlanan ve size likör diye lanse edilen hızlı likör, anında içilebilir ve hemen hazırlanabilir likör tariflerini de ayrı bir video olaraktan vereceğim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yakında yeni sürprizlerle, yeni videolarla tekrar karşınızda olacağım.